Sisler arasından yükselen taşların sır dolu fısıltılarını duymaya hazır mısınız? Yüzyıllar boyunca gökyüzüne meydan okuyan Stonehenge, beş bin yıllık bir sırrı saklıyor. Öyle bir sır ki, insanı tarihin derinliklerine sürükleyip büyülüyor. Bu taş çember niçin var? Kimler ve nasıl inşa etti? Ve neden zamanın sillesine rağmen ayakta kaldı? Stonehenge'in yaşını duyunca şaşırmaya hazır olun. Mısır piramitlerinden bile önce, milattan tam binlerce yıl önce temelleri atıldı. Düşünün, tekerleğin bile henüz icat edilmediği bir çağda insanlar, kilometrelerce uzaktan dev taşlar taşıdı. Kimi taşlar otuz tonu buluyordu. Yolculukları ise zorlu ve neredeyse imkansızdı. Galler'in esrarengiz tepelerinden yola çıkan mavi taşlar, nehirler aşıp İngiltere ovalarına ulaştı. O devasa sarsen taşları ise titizlikle seçilip kaydıraklar ve makaralarla taşındı. İlkel araçlar, kas gücü ve belki de o dönem insanların bulduğu farklı yöntemlerle her taş birer bilmece gibi yerleştirildi. Taşların üstüne yatay taşlar konuldu gibi kusursuz bir denge de sağlandı. Vinç yok, motor yok. Her şey el emeğiyle, dudak uçuklatan bir organizasyonla gerçekleştirildi. Stonehenge çevresindeki hendekler ve taş halkalar, bilinenin ötesinde bir mühendislik bilgeliği sergiliyor. Bu inanılmaz başarı, insanoğlunun hayal gücüne ve azmine bir övgü. Taşlardan örülü bu çember, geçmişin derin karanlığında kalan bir mananın, hala çözülememiş bir sırrın kapısını aralıyor. Sizce Stonehenge'in gerçek amacı neydi? Öğrenmeye hazır mısınız? Stonehenge'in sırrı, binlerce yıl boyunca insanlığın hayal gücünü meşgul etti. Peki, bu dev taşlar ne için orada, kim ve neden tarafından inşa edildi? En popüler teori, Stonehenge'in bir astronomi gözlemevi yahut güneş tapınağı olması. Her yıl yaz gün dönümünde güneş ışınları, Hellstone'un tam da dairenin merkezine ulaşıyor. Bu kusursuz hizalama, antik toplumların mevsim değişimlerini ölçmek ve tarım takvimini oluşturmak için kullandığı bir mekanizmaya işaret ediyor olabilir. Belki de bu taşlar, gökyüzünü gözlemleyen bir medeniyetin ve doğa ile uyum içinde yaşayan toplulukların simgesiydi. Bir başka şaşırtıcı teori ise şifa merkezine dair. Bölgede bulunan iskeletlerde hastalık ve sakatlık izleri belirgin. Galler'den getirilen mavi taşların iyileştirici gücüne inanan insanlar, belki de Stonehenge'den umutlarını ve acılarını taşıdı. Belki taşların titreşimleri, antik ritüellerde şifa bulmak için kullanılıyordu.
Taşların arasında ve çevresinde bulunan kemikler ise burasının bir cenaze alanı olmasına ya da atalara adanmış bir kutsal mekana işaret ediyor. Liderler ya da ruhani kişiler burada toprağa verildi. Yaşayanlar ise bu yerde geçmişle bağ kurdu. Son teoride ise Stonehenge, farklı kabilelerin buluştuğu, ticaretin ve festivallerin yapıldığı ortak bir alan. Belki de dev taşların kendisi, işbirliğinin ve birlikteliğin gerçek bir sembolüydü. Aslında bu teoriler birbirini dışlamıyor. Stonehenge'in sırrı, zamanla değişen işlevlerle daha da derinleşiyor ve bizi sonraki sorulara davet ediyor. Stonehenge, yüzyıllardır ayakta duran taşlardan bir sır hazinesi. Peki, bu taşlar neden ve nasıl buraya getirildi? Hangi bilgiler kayboldu ve hangi sorular cevapsız kaldı? Kimler taşıdı bu devasa taşları? Köleler mi, kutsal seçilmişler mi, yoksa göz kamaştıran vizyonu olan liderler mi yön verdi bu esere? Her taşı yerine koyan el, tarihsel bir organizasyonun, hiç yerde yazılmayan bir toplumsal düzenin simgesi olabilir miydi? Ve işte bir başka bilmecesi, Stonehenge'in taşları, sıra dışı bir yankı mı yaratıyordu? Gizemli ayinlerde yankılanan sesler, mesele yalnızca ritüel miydi yoksa bilerek üretilen bir akustik mucize mi? Tüm bunlar, Stonehenge'in sadece bir anıt değil, adeta geçmişin kodlarını saklayan bir kutu olduğunu gösteriyor. Takvim mi, tapınak mı, mezarlık mı, yoksa hepsi mi? O taşlar, insanlık tarihinin bir parçası olarak, inancımızın, meramızın ve sonsuz arayışımızın anıtı. Bazen geçmişin sessizliği, bugünün en büyük sorularını fısıldar. Cevaplar karanlıkta gizli. Ama belki de asıl büyü, gizemin kendisindedir. Stonehenge hala konuşuyor. Peki, duyabiliyor musunuz?